Merhabalar, yirmi altı Ağustos haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Yine gördüğün gibi üç destemiz var. Birincisi içinde yuvarlak olan ilk deste, ikincisi ortadaki elmas şekli olan diyeyim, ikinci deste ve üçüncüsü de en sondaki renkli olan deste. Sen aklındaki herhangi bir konu için buradan bir tanesini seçerek her zaman olduğu gibi dinleyebilirsin veya birden farklı konum varsa tabii ki ona göre desteler düşünerek de dinleyebilirsin ki bana sorarsan aslında üçünü de dinlemek çok daha iyi olabilir. Çünkü sonuçta bunlar hep söylediğim gibi genele açık yorumlar, kolektife açık yorumlar. Dolayısıyla hepsinden alabileceğim farklı cümleler, farklı fikirler olabilir. Bu arada hemen hatırlatayım tekrar, bir takipçi sorusu formatım var. Orada da aklına takılan herhangi ya da istediğim bir açılım varsa genele açık olacak şekilde ama senin soruna da cevap vermeye çalışarak açılımlar yapıyorum. Aşağıdaki yorumlardan bana ulaşabilirsin. Bu arada takip etmiyorsan, takip alırsan ve videoyu da beğenirsen sevinirim. Şimdi fazla beklemeden başlayalım. Evet, birinci desteği seçtiysen eğer. Bir güç kaybı yaşadığın konum var. Orada yeterince belki dik duramadın, yeterince sağlam duramadın. Bir şeylere karşı koyman gerekiyordu. Belki orada cesaret edemedin veya artık tükendiğin için vazgeçtiğin ve bıraktığın bir şey olmuş bu. Ve artık böyle sanki mücadele etmek de istemiyorum. Öyle bir yere gelmiş ki mücadele etmek istemiyorum diyor gibisin. Aslında e, üzerine çalışabilirsin. Üzerinde belki birazcık daha ısrarlı olsan işler birazcık değişebilir. Başka bir yere, başka boyuta taşınabilir. Ama şu anki ruh halin bunu kaldırmıyor gibi görünüyor. Ama bu hafta bu durumu değiştirmek üzere bir takım şeyler önüne çıkabilir. Yani sana yeni bir ufuk belki açıcı bir şey olabilir. Yeni bir fikir belki. Bilmiyorum bu konu neyle alakalı ama belki yeni bir fikir olabilir. Veya bir oradaki yanlışı fark edersin ve orayı düzeltmek üzere bir hareket edersin. Veya seni cesaretlendirecek herhangi bir gelişme de olabilir bu. Ve bu sefer kendini ama e, sağlama almak istiyorsun. Yani tamam, bunu görüyorsun. Bu her neyse sana yeni ufuklar açan veya sana ümit vaat eden diyeyim. Her neyse o şeyi ama e, bir yandan da kendini sağlama almak istiyorsun ve birazcık durup bakınmak istiyorsun duruma. Nasıl yapmalıyım, nasıl bir adım atmalıyım, atmalı mıyım, adım yoksa atmamalı mıyım diye gözden geçirdiğim bir hafta olabilir bu. Bir yandan da aslında e, Şimdi burada eden bulur da diyeceğim. Yani ya eden bulura gelecek ya da yaptıklarının karşılığını alacağım bir şekilde, yani adaletin sağlandığı, belki senin elini ayağını birbirine dolaştıran olay, durum, kişi her neyse, belki onun da başına bir takım benzer durumlar gelebilir. Öyle bir şey olabilir. Veya e, iki, iki koşullu, iki ayrı seçenekli diyeyim burada. E, doğru kelimeyi şu an şey yapamadım ama yani ya senin bu yaptıklarının karşılığını aldığın ve adaletin gerçekleşmesini sağlayan bir şey olabilir. Ya da dediğim gibi senin bu zorlanmana sebep olacak olan kişi veya durumlarla ilgili onları da zora sokan bir takım şeylerle karşılaşabilirsin. Bunlara denk gelebilirsin, görebilirsin. Fakat dediğim gibi bu hafta bu önündeki yeni fırsata rağmen sen birazcık daha beklemeye meyillisin. Birazcık daha bekliyorsun. Direkt harekete geçtiğini söyleyemeyeceğim. Çünkü yanılmaktan korkar bir halim var. Aslında bir tarafın hadi diyor bir şeyler yapayım, uğraşayım, bunun üzerine gideyim. Fakat bir tarafında diyor ki dur birazcık daha bekle, iç sesini dinle diyor. Belki evet birazcık iç sesini dinlemeye ihtiyacın da var. Bu doğru olabilir. Ee, ama sonrası için hani ümit vaat eden bir durum. Ama en azından bu hafta bu konuyla ilgili net bir adım atmıyorsun. Net bir hareketin yok. Sadece bir şeyler fark ediyorsun ve zihinsel belki bir takım e, vakit harcıyorsun. Düşünsel olarak bir takım hazırlıklar belki ama e, net bir adım attığın bir durum değil bu. Peki bakalım tavsiye kartımız bize ne söyleyecek? Benzerler birbirini çeker diyor. Bakalım. Belki burada sana o fırsatı sunacak ya da o yeni fikri verecek ya da seni cesaretlendirecek olan şey sana benzer bir durum, bir kişi, bir konu olabilir. Oradan bir esinlenme söz konusu olabilir. Bakalım önüne neler çıkacak. Şimdi sıra geldi ikinci desteğe. Evet, ikinci desteği seçtiysen eğer. Bu sanki böyle bir ikili ilişki olabilir ya da duygusal bir konu olabilir. Bir kaçtığın ya da kendini sakladığın bir durum ama bu. Duygularını sakladığın, çok fazla dile getiremediğin ama içinin içini yediği bir konu. Ve bunu o kadar çok tutmuşsun ki artık içinde kocaman olmuş. Bunu artık şey böyle hani patlamak üzere gibisin. Bu hafta belki onun böyle e, ağırlığını hissedebilirsin. Yani ondan kurtulmak istiyorsun. Bu ağırlıktan kurtulmak istiyorsun. Bir şekilde ne olacaksa olsun ben de rahata varayım. Yani bu olumlu olacaksa olumlu olsun, olmayacaksa da öyle kalsın. Olumsuz bir şeyse onu da bileyim ama artık ben bu işkenceden diyeceğim, bu acıdan artık bir kurtulayım dediğim bir konu. Bu haftada bunun üzerine bir yoğunlaşma söz konusu olabilir. Bu arada belki yeni bir şey başlatma ihtimali var bu konuyla ilgili ama belki de yeni bir durumla karşı karşıya geldiğin için bu daha da üzerine yoğunluk olarak çöküyor olabilir. Ee, yine de bir şey yapmıyorsun, harekete geçmiyorsun. Nedendir? O da çok ilginç bir durum. Ee, bana sorarsan şu sebeple hala harekete geçmiyorsun. Yani çünkü bir yandan evet bitsin istiyorsun ama hiçbir şey yapmadığın için de ortada öyle belirsizliklerle kalıyor. Suyun üzerinde yüzen öyle bir şey böyle. Ne ileri gidiyor ne geri geliyor. Sen de hiçbir şey yapmadığın için bekleyen bir şey düşün. Durgun suyun üzerinde. Ama sebep şu ki hareket etme gücünü bulamıyorsun ya da kendini yeterli görmüyorsun. O konu neyse onun için sen kendini bir şekilde yetersiz, daha belki düşük bir seviyede, bilmiyorum artık bu konuya göre sen kendini al. Öyle hissettiğin için de bir türlü bir şey yapmıyor gibi görünüyorsun. Ama e, bence kartların sana buradaki tavsiyesi şu: bence bu duygudan kurtul diyor. Yani bu ellerin kolların senin bağlı değil. Ha, şurada fark etmeni bekleyen mesela bir para altılısı var. Ters çıkan, orada gördüğün gibi anahtar kapının kenarında fakat onu bir türlü görmüyorsun. Şöyle hemen yakınlaştırayım. O anahtarın orada olduğunu görsen zaten şurada. Buradaki anahtarın orada olduğunu görsen zaten kendini kurtaracaksın ama bir türlü onu kabullenmiyorsun, onu görmüyorsun. Aynı şekilde burada kılıç sekizlisi de ters çıktı. Aslında ellerin kolların bağlı değil, bunu çözebilirsin. Ama bir türlü bunu yapmıyorsun. Ve sana belki de bu hafta bununla ilgili bir fırsat da sunulacak parasıyla birlikte. Yani bunu çözmek için belki de öyle bir olay yaşanacak, öyle bir duruma geleceksin ki aslında bunu çözmek için de bir fırsat olabilir. Bunu değerlendirebilirsin diyor kart. O zaman bir de soralım bakalım en son tavsiye kartı ne söyleyecek? Diğerlerine ilham olabilirsin diyor. Diğerlerine ilham ver diyor. Bence bu her neyse o cesaret edemediğin şey, bunu yapma gücün var ve bunu yaparak başkalarına da kendini göster. Hatta senin gibi olan, senin durumunda olanlara da bir şekilde ilham veren kişi ol diyor bana sorarsan. Üçüncü deste. Bir mahkeme konusu olabilir bu. Veya bir şeylerle yüzleşme, bir şeyin doğrusunu bulma, doğruyu elde etme, olması gerekeni elde etme. Yani bir hak yerini buluyor gibi bir şey. Ama dediğim gibi bu bir mahkeme de olabilir, mahkeme süreci de olabilir. E, fakat şimdiye kadar çok e, iyi gitmemiş olabilir. Yani seni çok tatmin eden, seni çok mutlu eden şekilde ilerlememiş olabilir. Ve sen bunu bir şekilde aslında bildiğin halde görmek istemiyormuş gibi davranıyor olabilirsin.
Aslında bunun çok da iyi bir durumda olmadığını, bu durumun seni çok da mutlu etmediğini gayet biliyorsun. Fakat dışarıya yansıtmıyorsun. Bir yandan da zaten böyle bir olayın varlığını da kabul etmiyormuşsun. Ee, yok varsayarak öyle hayatını öyle devam ettiriyormuşsun gibi. Şimdi bu hafta bununla ilgili bir gelişme olabilir ve olumlu gelişmeler. Ee, sonuçta tılsım onlusu çıktı. Bu gayet gel- olumlu gelişmelerin olabileceği güzel bir hafta. Ee, ve e, muhtemeldir ki bir kadından destek olabilir veya bir kadınla ilgili konu olabilir bu. Çünkü bir kraliçe enerjisi sana destek çıkıyor ya da sen en azından bu kraliçe olabilirsin. Ve kendinde bu gücü gördüğün için belki kendin böyle bir güç topluyor olabilirsin. Ancak dediğim gibi dışarıdan da gelen herhangi bir destek olabilir bu. Ve seninle omuz omuza, sırt sırta savaşacak birinden, bir şeyden bahsediyor buradaki kartlar. Ee, bir kadın dayanışması belki olabilir, duruma göre al. Ee, ve burada bunu, yani bu aşamaya geldikten sonra bir karar verme, yani daha doğrusu şimdiye kadar ilerleyemeyen bu süreç bu cesaretle, bu güçle beraber aslında birazcık daha yoluna giriyor ve olumlu bir şekilde ilerlemeye başlıyor gibi görünüyor. Ve e, dediğim gibi artık o e, savaş arabası hareket etmek üzere hazır. Sonuçta bir rayına oturdu ve onunla beraber bu iş yoluna girip ilerleyecek gibi görünüyor ve burada dikkat etmen gereken şey, bazı şeyleri gözden kaçırmamaya çalış. Ee, oradaki tamam cesaret çok iyi fakat bir takım ufak ayrıntılara dikkat et diyor kart bana sorarsan. Orada birileri yanıltabilir veya e, sen de kendini bir şekilde yanıltabilirsin. Yani insan bazen kendini bile bile kendini yanıltabiliyor. Bunu ne demek istediğimi bence anlamışsındır. O yüzden birazcık orada muhakeme yeteneğine e, önem ver. Öyle söyleyeyim. Yoksa her şey gayet yoluna girmiş durumda. Yani her şey çok daha istediğin gibi, çok daha güzel bir yere doğru evriliyor gibi duruyor. Bakalım son olarak kartlar ne diyecek? Tavsiye kartı. Pardon. Evet, birazcık yönetmeye dene diyor. Yani olayı modere et. Ya da e, dediğim gibi sen yönlendir. Zaten bu hafta bunu deneyimleyeceksin. E, oradaki hani o güç toparlama, birilerinden destek alma ya da kendi gücünün farkına varma dediğim gibi. Burada olaya yön verecek kişi olacaksın gibi duruyor. Zaten e, senden beklentisi de bu şekilde kartın. Ama dediğim gibi oradaki e, muhakeme tarafında atlamadan bunu yapsan daha iyi olabilir. Evet, böylece üç desteği de bitirdik. Umarım beğenmişsindir, umarım hoşuna gitmiştir ve de işine yarar. Herkes kendine çok iyi baksın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere, sevgiler.